Ve kendine ben Nedim'e karşı ne hissediyorum diye sor. Git aynaya bu soruyu sor ve o sorunun cevabını kendine ver Cemre.
Geldiler Agah Bey.
Sen onları yukarı çıkar Nurten.
Ne oluyor? Neden kan alıyorsunuz? Ne oluyor?
Aldınız mı alacağınızı?
Almak üzereyiz Agah Bey.
Anlaşıldı. Tamam.
Kim ne alıyor Agah'cığım?
Bak ne güzel yumurta da kırdım sana. Canın başka bir şey çekiyor mu? Söyle bakayım.
İstemiyorum anne. Hiçbir şey yemek istemiyorum.
Kızım sen iki kişilik yiyeceksin. Yapma böyle.
Ceza çekerken de iki kişilik, yemek yerken de iki kişilik, öyle mi anne? Ne oluyor ya?
Aa.
Günaydın. Ceren Hanım bizimle geliyorsunuz.
Aa, nereye? Köşke mi gidiyoruz?
Ne köşkü? Ne oluyor?
Hastaneye. Bebek için kontrole.
Benim doktor kontrolüm haftaya yalnız.
Ceren Hanım, zorluk çıkarmayın.
Ne demek zorluk çıkarmayın? Kız doktor kontrolüm haftaya diyor. Duymadınız mı?
Büyütecek bir şey yok. Lütfen sakin olun. Sadece bir doktor kontrolü.
Öyle saçma şey olur mu? Böyle kafaya göre kontrol mü olur? Bizim niye haberimiz yok?
Bir dakika, bir dakika. Tamam, ben doktorumu arayayım, haber vereyim en iyisi.
Ara. Şenol Bey.
Şenol Bey, telefonumu alabilir miyim lütfen?
Ceren Hanım, lütfen gidelim. Buyurun.
Yine cevap vermiyorsun. Yetmedi mi bu gizemli havalar?
Benim bildiğim bu evde tek gizemli olmayan insan Nurten. Ben de modaya uyup gizemli olmaya karar verdim. Çok mu Şeniz?
Tuhafsın Agah. Bu aralar çok tuhafsın.
Agah Bey, Nedim'den neden kan alıyorlar?
Ayıp ayıp. Bu kız daha bir lokma kahvaltı edemedi. Böyle destursuz iş mi olur?
Ben rica etsem telefonumu alabilir miyim artık? Lütfen.
Hastane dönüşü alabilirsiniz.
Sizin bu yaptığınız iş değil. Gebe kadın. Neredeyse karga tulumba. Böyle emrivakiyle mi götürülür doktor kontrolüne?
Agah Bey böyle uygun gördü.
Kızımın doktor kontrolü de Agah Bey'e kaldı çünkü. Ayıp bu yaptığınız, ayıp.
Sen artık Nedim'in hemşiresi değilsin. Nedim de senin vazifen değil. Senin de Nedim'den daha önemli işlerin olduğunu düşünüyorum Şeniz. Hatta siz böyle gelin kaynana oturup teşriki mesai yapın biraz. İyi gelir. Tek ortak noktanız. Oğlumla ilgili mesela. Çünkü bildiğim kadarıyla ortak noktanız Nedim değil. Olmasa gerek yani.